Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, bugün sizlerle birlikte saçımı toplayacağım. Ee, okula giderken ben nasıl düz yapıyorsam onu da size göstereceğim. Bekleyin. Şimdi <clears throat> Gratis'ten aldım. Bunu Gratis'ten alabilirsiniz. Satılıyor. Bunu aldım. Çikolatalı. Mis gibi kokuyor. Şöyle. Reklam değildir. Bir adet şöyle bir tarak. Bir adet de böyle bir. Böyle kalın bir tarak lazım. Arkası kapalı. Bir de arkası açık lazım. Sonra eğer saçınız yarım yamalaksa sabah okula gidiyorsunuz, bir şöyle bir şey lazım. Hani e, anneler saçını boyarken falan ya da teyzeler yapıyor. Onlar gibi. Şimdi benim saçım bir saniye. Aynayı şuraya getireyim. Şimdi benim saçım düz değilmiş. Allah. Şimdi düz de değil. Şimdi bakalım. Şimdi düz mü? Değil. Hı. Şu an yine düz değil. Şu an düz gibi bir şey oldu işte. Tamam, şu an düz gibi bir şey oldu. Şimdi ilk şöyle bir tarakla tarıyoruz, demin gösterdim. Bu bölüme geçiyorum. Diğer tarakla tarayacağım. Diğer tarakla şu. Bu bölüme geçiyorum. Böyle taradıktan sonra bundan şu iki işlemle bitti bu iş. Ha şu biraz daha lazım. Şimdi ilk önce köpüğümüzü elimize alıyoruz. Çalkalayalım. Arkadaşlar bu ne işe yaramış biliyor musunuz? Uzun süre nemlendirme, yoğun besleme, kuru ve kırılgan saçlar için. Arkadaşlar keşke size de koklayabilirsiniz. Önce şöyle şuradan sıkıyorum. Allah. Biraz mahvetmiş olabilirim. Oh, mis kokuyor. Şimdi bekle, bir adet de şöyle sıkı bir toka lazım. Kolumuza geçirdik. Bundan biraz daha aldım bir saniye arkadaşlar. Tamam. Şu kadarlık falan aldım.
Şimdi ben bunu bekleyin, biraz alırım. Çok az. Sonra ben bunu dip açlarıma değil, dip arka saçlarıma süreceğim. Şimdi şöyle üstünden geçiyorsunuz. Şöyle kenarlara iki kere bağlıyorum. İşim bitti şu an, görüyor musunuz? Dümdüz. Ve sıktıracaksınız, unutmayın. Şimdi ben bunu bir daha lazım bu. Şimdi şu kadar minicik alacaksınız. Öyle bir şarkı var biliyorsunuz. Sonra ben bunu saç diplerime biraz daha süreceğim. Sonra şöyle arkaya sürüyorsunuz. Bir saniye biraz daha alayım. Elimizle yine böyle yapıyoruz. Böyle. Bu kadardı. Bakın nasıl olmuş, mük olmuş. Saçım. Arkası da son hali. Ben burayı sürmedim. İmoç. İmoç. Çekil çocuğum. Görüşürüz.